Bugün, gerçeklik algımızı temelden sarsan, bilim dünyasının en gizemli ve akıl almaz deneylerinden birini, çift yarık deneyini konuşacağız. Bu deney, sadece atom altı dünyanın tuhaflıklarını değil, aynı zamanda gözlemin ve bilincin madde üzerindeki inanılmaz etkisini de gözler önüne seriyor. Acaba evren bizi izliyor mu? Her şey oldukça basit bir düzenekle başlıyor. Bir ışık kaynağı düşünün. Bu kaynaktan çıkan parçacıkları üzerinde iki ince yarık bulunan bir levhaya doğru gönderiyoruz. Yarıkların arkasında ise parçacıkların nereye düştüğünü tespit eden bir ekran var. Şimdi, eğer bu parçacıklar bilardo topu gibi minik tanecikler olsaydı ne beklerdik? Çok basit. Tıpkı bir duvara iki delikten kum fırlatmak gibi, ekranın üzerinde de yarıklara karşılık gelen iki ayrı çizgi oluşmasını beklerdik. Bilim insanları da başlangıçta tam olarak bunu düşündüler. İlk deneyde elektron tabancasından tek tek elektronlar fırlatıldı ve sonuç tam da beklendiği gibiydi. Ekranın üzerinde, yarıkların tam arkasında iki parlak çizgi belirdi. Bu, elektronların tıpkı minik mermiler gibi davrandığını gösteriyordu. Buraya kadar her şey normal ama asıl gizem şimdi başlıyor. Bilim insanları deneyi bir adım öteye taşıyarak aynı anda çok sayıda elektron göndermeye karar verdiler. İşte o an fizik kurallarının altüst olduğu andı. Ekranın üzerinde artık iki çizgi yoktu. Onun yerine birden fazla parlak ve karanlık çizgiden oluşan adeta bir zebrayı andıran bir desen ortaya çıktı. Bu desen, girişim deseni olarak bilinir ve sadece dalgaların yapabileceği bir şeydir. Tıpkı durgun bir suya aynı anda iki taş attığınızda oluşan dalgaların birbiriyle kesişip bazı yerleri güçlendirmesi, bazı yerleri ise sönümlemesi gibi. Bu sonuç akıl almazdı. Nasıl olur da mermi gibi davranması gereken elektronlar birer dalga gibi davranıp kendileriyle girişime girmişlerdi? Acaba elektronlar yarıklardan geçerken ikiye mi ayrılıyordu? Bu tuhaflığı anlamak isteyen bilim insanları dahiyane ama bir o kadar da kafa karıştırıcı bir karar verdiler. Yarıkların önüne her bir elektronun hangi yarıktan geçtiğini tespit edecek bir gözlemci, yani bir dedektör yerleştirdiler. Elektronların bu gizemli davranışını suçüstü yakalamak istiyorlardı. İşte tam bu noktada kuantum fiziğinin en sarsıcı gerçeğiyle yüzleştiler. Gözlemciyi oraya koydukları anda her şey değişti. Dedektörler çalışmaya başladığı an, ekrandaki o gizemli girişim deseni bir anda yok oldu. Yerini ne mi aldı? Tahmin ettiğiniz gibi deneyin en başında gördüğümüz o basit iki çizgi. Sanki elektronlar izlendiklerini anlamış ve "Ah, yakalandık, hemen toparlanıp olması gerektiği gibi, yani bir parçacık gibi davranalım" demişlerdi. Gözlemciyi kapattıklarında ise girişim deseni sihirli bir şekilde geri geliyordu. Bu, gözlem eyleminin sadece pasif bir izleme olmadığı, bizzat sonucun kendisini değiştirdiği anlamına geliyordu.
Kuantum dünyasında baktığınız şey, siz ona baktığınız için değişiyordu. Bu duruma gözlemci etkisi deniyor. Bu etki sadece elektronlarla da sınırlı değil. Fotonlar, nötronlar ve hatta atomlar gibi daha büyük parçacıklarla yapılan deneylerde bile aynı şaşırtıcı sonuçlar elde edildi. Bir parçacık, gözlemlenmediği sürece bir olasılıklar dalgası olarak varlığını sürdürüyor. Yani aynı anda her yerde olabiliyor, her iki yarıktan da geçebiliyor. Ama ne zaman ki hangi yarıktan geçtin diye sormak için bir ölçüm yapıyoruz, o olasılık dalgası çöküyor ve parçacık belirli bir noktada, belirli bir konumda maddeleşiyor. Bizim gözlem eylemimiz onu bir seçim yapmaya zorluyor. Bu inanılmaz gerçek, filozofları ve bilim insanlarını yüzyıllardır meşgul eden derin soruları da beraberinde getiriyor. Gerçeklik nedir? Biz ona bakmadığımızda evren nasıl bir halde? Acaba bizim bilincimiz madde dünyasını şekillendiren bir güce mi sahip? Kuantum fiziğinin babalarından biri olan Niels Bohr, gözlemlenmeyen bir fenomen gerçek bir fenomen değildir demiştir. Bu, bir şeyin var olabilmesi için bir gözlemcinin bir bilincin ona bakması gerektiği anlamına mı geliyor? Bu fikir bilim kurgu gibi gelse de kuantum mekaniğinin matematiksel temelleriyle tamamen uyumlu. Evren, biz onu gözlemleyene kadar sonsuz olasılıkların bir süperpozisyonu halinde olabilir mi? Bizim bilinçli gözlemimiz, bu sonsuz olasılıklar denizinden belirli bir gerçekliği seçip onu maddeleştiriyor olabilir mi? Bu, adeta evrenin dev bir bilgisayar oyunu olduğu ve bizim de bu oyunun içindeki oyuncular olduğumuz fikrini akla getiriyor. Bizim seçimlerimiz ve gözlemlerimiz, oyunun senaryosunu gerçek zamanlı olarak yazıyor. Bazı teorisyenler daha da ileri giderek evrenin kendisinin bilinçli olabileceğini öne sürüyor. Bizim bilincimizin bu evrensel bilincin bir parçası olduğunu ve gözlem yoluyla onunla etkileşime girdiğimizi iddia ediyorlar. Bu, evren bizi izliyor mu sorusuna bambaşka bir boyut kazandırıyor. Belki de soru yanlış. Belki de biz ve evren birbirini gözlemleyen iki ayrı varlık değil, aynı bilinçli bütünün farklı tezahürleriyiz. Çift yarık deneyi bize sadece atom altı dünyanın tuhaflıklarını göstermiyor. Aynı zamanda kendi varlığımız, bilincimiz ve gerçeklikle olan ilişkimiz hakkında düşünmemiz için bir kapı aralıyor. Belki de gerçeklik, sandığımız gibi dışarıda, bizden bağımsız, katı ve değişmez bir şey değildir. Belki de gerçeklik, her an bizim katılımımızla, bizim gözlemimizle ve bizim bilincimizle şekillenen canlı ve etkileşimli bir süreçtir. Bu gizemli yolculuk, bize bilimin sınırlarının ne kadar geniş olduğunu ve bilmediğimiz şeylerin bildiklerimizden ne kadar fazla olduğunu hatırlatıyor. Çift yarık deneyi, evrenin en derin sırlarından birinin anahtarı olabilir. Bir sonraki sefere yıldızlara baktığınızda şunu bir düşünün. Acaba siz yıldızlara bakarken onlar da size bakıp şekil mi değiştiriyor?
Bu düşünce bile evrene olan bakış açımızı sonsuza dek değiştirebilir. Bu büyüleyici konuyu bizimle birlikte keşfettiğiniz için teşekkürler. Eğer siz de evrenin sırları ve bilimin gizemli dünyası hakkında daha fazla şey öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarda bu konu hakkındaki düşüncelerinizi ve teorilerinizi bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.